Evet, merhaba arkadaşlar. Civciv düşmanı kedimiz bu. Civcivi, iki civcivi öldürdükten sonra kızmıştık. Annem de kızmış. Ondan iki gün sonra kayboldu kedi. Gitti. İki gün önce tekrar geldi geri. <laughs> Kendini dediler herhalde, bir kendini cezalandırdı galiba. Öyle mi yaptın? Ne yaptım ben dedin? Kendi kendine ceza mı verdin? He? Süt de verdim. Niye içmiyorsunuz? Arkadaş şey vardı. Hmm, tavuk sucuğu gibi bir şey. Ondan veriyorum. Sabahları buraya şurada bekliyor. Anası da aynı şeyde. Bir daha doğuracak herhalde, hamile. Neredesin kız? Ha? Nereye gittin? İstemiyorsun süt. Daha ne yapayım ha? Süt de verdik. İlla et mi? Çok da aç değil demek ki. Aç olsa adam sütü de içer. Anasına bakalım. Anası nerede? Annesi altta. Aa, evet. Burada. Annesi de orada. Heh. Hadi bakalım. Kameralara karşı ne diyorsun? Heh. Süt iç. Süt iç. Evet. Çok aç olsa hayvan süt de içer. Ama demek ki değil. Şu belki bizim başından gitmemizi bekliyor olabilir. Bakalım biraz gidelim. İçecekler mi bakalım. Hatta şöyle yapayım. Kamerayı şuraya koysam geçsem lan kırarlar mı ya? Kırabilirler. Kırmayabilirler de. Şöyle koyarsam bir şey olmaz herhalde. Hı. Bakayım içecek mi? Biraz sonra gelir bakarım.
Az içmişsiniz. Ee, bitti gari. Tamam. Al bakalım son bu parça. Bir daha yok. Başka parça kalmadı vallahi. Al. Çöpü de bu. Boşuna bekleme bir daha. Annesi de orada bekliyor. Ay. Bunlar böyle.
Direkt şu, buraya geldim, şu köşeye geçer. Şu köşede yemeğini iyi istiyor. Ama yok hala. Yok yok. Korona sizi de vurdu. Korona her şeyi vurdu. Bu kadar. Hala annesi bir şey yapmıyor vallahi. Kocaman oldu ama ev çocuğu olunca. <laughs> Hayır, bir de bana da <laughs> yapıyor. Bir şey olsa şey yapacak gibi. Kaplan ailesinin, kedigillerden, pardon kaplangillerden. <laughs> Gel şurada küçük parçalardan ye. Sen benim civcivlerimi öldürdün mü? Ha? Gel bakayım, konuşalım seninle. Niye civciv, civcivlerime niye şey yaptın? Bak. Bu beni, bu sizin yavruları şey yaptı. <laughs> Vallahi ataksa atak, atak yapar sana. Ee, ataksla uğraştır mı? <laughs> Bir şeyler verdi diye kedi tavuk geldi buraya. Yemek memek görüyor, onlardan yer miyim diye de. Yok. Miau. Oradaki önündeki de ufak parçayı ye. He? E orada bak bir tane. Yürü. Dişimin kavuğuna yetmez diyorsun. Anlıyorum seni. Yapacak bir şey yok. Bu kadar. Bu kadar. Dişlere bak. Dişlere bak. Bak burada var. Al bak burada burada. Ah. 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 Niye yemiyor? Ha? Yok o zaman. Yiyecek bir şey yok. Başka yok. Hadi bay bay. Bitirdim hepsini bak. Bir daha öyle şey yapıyor. Azar azar veriyorduk. Bitti.